Sayın Tredin Oto çalışanları, size yeni koronavirüs hastalığıyla mücadelede bazı önemli noktaları hatırlatmak istiyorum. Bugün size hijyen, el temizliği ve dikkat etmemiz gereken, ortamda dikkat etmemiz gereken kurallarla ilgili birkaç hatırlatma yapacağım. Öncelikli olarak koronavirüsü, yeni koronavirüs solunum yolu enfeksiyonu yapan bir virüstür. Hasta kişilerin öksürme veya hapşırmasıyla, damlacıklarla etrafa yayılır. Karşımızdaki kişi ya bunu solunum yoluyla kendisine alır, ağız, burun ve göz mukozasına yapışarak vücuda girmesi sağlanır ya da yine hasta kişilerin öksürme ya da hapşırmayla yüzeylerde bu damlacıkların bulunması ve bu kişi, hasta olmayan kişilerin bu yüzeylere elleriyle temas etmesi ve sonrasında tekrar ağız, burun ve göz mukozasıyla vücuda taşınmasıyla, yani solunum yolu ile bulaşan bir hastalığa sebep olmaktadır. O zaman benim için hijyen en önemli kurallarımızdan biri. Yani ne yapmalıyız? Birincil olarak öksürme ve hapşır, öksürme ve hapşırma sırasında mutlaka temiz bir kağıt, mendil kullanmalıyız. Eğer temiz bir kağıdımız yok ise, mendilimiz yok ise mutlaka burun kollarımızın içerisine kapatarak hapşırmalıyız. Yani buradaki amacımız e, hapşırma ya da öksürme ile damlacıkların ortama yayılmasını önlemektir. İkinci olarak da e, tokalaşma ve e, sarılmalardan kaçınılmalıyız. E, toplu olarak bulunulan ortamlardan kaçınılmalıyız. E, diğer ne demiştik? Elleri, el hijyeni çok önemlidir. Neden? E, gün içerisinde e, birçok kere e, ellerimizle yüzeylere dokunuyoruz. Kapı kolları, e, bilgisayar mouse'ları, e, pencere kolları gibi. Her seferinde ellerimizi korumamız çok zor. O yüzden ellerimizi öncelikli olarak ağız, burun ve göz mukozasına götürmememiz, yani ellerimiz omuzumuzdan yukarıya çıkması bu hastalık sürecinde yasaklı. Mümkünse ellerimiz kenetli bir şekilde duralım. Ama yine de e, su ve sabuna ulaşabildiğimiz zaman el hijyenine dikkat etmemiz, elimizi yıkamamız çok önemli. O zaman ne diyoruz? Buradaki afişlerimizde de görüldüğü gibi e, su ve sabunu ulaştığımız ilk anda ellerimizi yıkıyoruz. Ellerimizi doğru ne şekilde yıkıyoruz? Öncelikli olarak e, ellerimizdeki e, bilezik, yüzük e, ve saat gibi aksesuarlarımızdan uzak durmamız bizim el hijyenimizi tam sağlamamız için çok önemlidir. İkinci olarak avuç içi, avuç içlerimiz, ellerimizin arkaları, Parmak aralarımız, tırnaklarımız, baş parmaklarımız, bileklerimiz en az yirmi saniye su ve sabunla yıkanmalı. Ellerimizi durulayarak ve daha sonrasında kurutarak e, el yıkama işlemini bitirmeliyiz. Dezenfektanlar aynı işi görür mü? Dezenfektanlar aynı işi görmez. Dezenfektanlar su ve sabuna ulaşamadığımız zaman e, alkol içerikli e, sıvılardır. E, su ve sabuna ulaşamadığımız zaman kullanmalıyız. E, onlar mikrobu elimize fikse eder, yani yapıştırır. Biz e, ellerimiz yanlışlıkla da olsa e, ağzımıza, burnumuza ve gözümüze götürdüğümüzde e, virüslerin mukozaya geçmesini engelleyebilir yapıştığı için, ama kaybolmaz. Yani su ve sabuna ulaşıncaya kadar el dezenfektanları kullanabiliriz. Ama bizi bu su ve sabunun temizliğiyle eşdeğer değildir, o kadar koruyucu değildir. Su ve sabuna ulaştığımız zaman biraz önce anlattığımız yirmi saniye kuralıyla ellerimizi yıkamamız çok önemlidir. Başka bir e, hijyen konusuna geçersek, e, kapalı alanlarda, e, büro ortamlarında ya da evlerimizde havalandırmamız, e, cam ve pencerelerin açılarak, kapıların açılarak havalandırılmasına çok dikkat edilmelidir. Bu dönemde e, bağışıklık sistemimizi güçlü tutmamız da çok önemli. Doğru beslenmemiz, e, yeşil sebze ve meyveleri bol tüketmemiz e, önemli. E, bu yeşil meyve ve sebzelerin e, iyi bir şekilde yıkanması ve daha sonra tüketilmesine de e, hijyen kuralları içerisinde e, dikkat etmeliyiz. Teşekkür ederim. Sağlıklı günler dilerim.